Hasta değil, susuzsunuz. Su en önemli şey tüketeceğimiz. Hiçbir sıvı suyun yerine geçmez. Özellikle kahve veya kolalı içecekler içeceksek, bir bardak içtiysek onu ikame etmek için iki bardak daha fazla su içmeliyiz. Az su içtiğimizi nereden anlarız? İdrarımızdan. İdrarımız kokusuz, renksiz ve köpüksüz olmalı. Sabahleyin kahvaltıdan önce en az üç dört bardak su içmeliyiz. Öğlen yemeğinden önce, akşam yemeğinden önce ve de yemekten bir iki saat sonra son suyumuzu içerek en az iki buçuk üç litre su tüketmeliyiz. Su bizi hastalıklardan koruyan en önemli sıvı.